Evet, herkese selamlar. Ee, yaklaşık altı bölümdür bir veri tabanı, veri tabanlı bir kütüphane uygulamasını bütün döngüsüyle, CRUD döngüsü dediğimiz Create, Read, Update, Delete, yani yarat, oku, güncelle ve sil yazılımcılığın dört temel işlemi üzerinden bütün döngüleri tamamlayan bir kütüphane programını yazan kodu hep beraber oluşturmuştuk. Yalnız son bölümde bir eksiğimiz kaldı. O da şu. Bu programı çalıştırdığımızda hep beraber çalıştıralım. Build etmesini bekliyoruz. Build started dedi. Build başarılı. Derleme tamamlandı. Bu programı çalıştırırken herhangi bir işlem yaptıktan sonra mesela üç kitap listele dediniz. Kütüphaneyi listeledi. Sonra bir başka işlem yapamıyorsunuz. Tekrar yeniden start etmeniz lazım. Bu tabi pratik bir konu değil. Bu gibi durumlarda, yani bir işlem sonrasında tekrar başa sarmanız gereken, buradaki örnek üzerinden konuşursak bir işlem sonrasında tekrar menüyü getirip işlem yapmanıza imkan vermek için kullanmanız gereken bir teknik var. O da ilgili kod bloğunu, yani sürekli tekrarlamasını istediğiniz kod bloğunu bir while döngüsü içine almak. Bir koşula bağlayarak bir while döngüsü içine almak. Bunu nasıl yapacağımızı hep beraber görelim. Burada gördüğünüz üzere şu tepedeki e, başlık alanı dışında şuradan sonra aşağıdaki kod bloğunun kullanıcı istediği sürece tekrarlamasını istiyoruz. Dolayısıyla şurasıyla while, buraya koşulumuzu koyacağız. Şimdi burası şuradaki süslü parantezimizle en sona kadar gidiyoruz. Şurası olması lazım sanırım. Yanılıyor mu arkadaşlar? Şuraya koyuyoruz. Yani şöyle bakarsak şu kod bloğu Bunu bütünüyle geldik yukarı kadar. Evet. Şu kod bloğunu while döngüsü içine almış durumdayız. Bütün işlemleri yapan kod bloğumuzu. Peki koşulumuz ne olacak? Koşulumuz şu olacak. Ee, tekrarlama, yani kullanıcıdan kod içerisinde işlemini yaptıktan sonra yeni bir işlem yapacak mısınız diye soracağız. Buna evet derse o zaman tekrar başa döndüreceğiz. Bunun için de yine her bir if bloğunun içine bir koşulumuzu kontrol eden, koşulun tipi, değerini değiştiren bir kod yazacağız. Örneğimiz üzerinden gidelim. Şu tepeye bir tane e, boolean ya, yani true veya false değer alabilen bir şey yaratalım. Farklı, farklı demeyeyim de yeni işlem yapılacak mı? Bunu baştan eşittir true diyerek atayalım. Dolayısıyla bu true olduğu sürece while koşulumuzu da bu şekilde oluşturalım. Yeni işlem yapılacak mı? Dolayısıyla baştan true atadık ve bu true olduğu sürece bu değişken değeri, bu while döngüsü bu while döngüsü içindeki blok sürekli dönecek ve çalışacak. Peki bir noktada yalnız true yaptık ve sürekli döneceği için bir noktada kontrol yapmamız lazım. Mesela menü işlemi bire gelelim. Geldi. Kütüphaneye yeni kitap eklenmiştir diye e, listeyi bastı. Sonra burada kullanıcıya sorumuzu soralım. Console nokta writeLine yeni bir işlem yapmak ister misiniz? Buna da evet ve hayır seçeneklerini de yanına yazalım. Sonra da buraya gireceği değeri string girilen yeni işlem yapılacak mı? Girilen değeri eşittir console readline'ı alalım. Yani girdiği değeri bu değişkeni atayalım. Yalnız küçük büyük harf girebilir. Küçük veya büyük harf girme ihtimaline karşı iki tane ayrı kontrol yap yapmak yerine ne girerse girsin to upper diyerek bu girdiği değeri büyük harfe çevirelim. Sonra da diyelim ki şuraya kontrolümüzü koyalım.
If girilen yeni işlem yapılacak mı? Eşit değildir. Eşit değildir nasıl yazıyorduk? Şu şekilde yazıyorduk. Eşit değildir. Ee, nerede kaldı? E'ye eşit değilse, yani evet demediyse o zaman yeni işlem yapılacak mı değerini eşittir false yapıyoruz. Yani bu false olduğu noktada buradaki koşulumuz neydi while'ın koşulu? True olduğu sürece bu kod bloğunu tekrarlıyordu. Dolayısıyla bunu false yaptığınız an bu kod bloğundan çıkacak. Bu şekilde şu ekle, eklemeyle kullanıcıya her işlemden sonra yeni işlem yapmak ister misiniz diye soruyoruz. Evet'e bastığı sürece değişen bir şey yok. Tekrarlıyor, tekrar ediyor, tekrar başa dönüyor. Ama evet dışında başka bir şey bastığı noktada o zaman program çıkacak bu kod bloğundan ve şurada bir yere, bu kod bloğunun dışında bir yere diyeceğiz ki console write line kütüphane programımızı kullandığınız için teşekkür ederiz diyeceğiz ve programı sonlandıracağız.
Namespace'in dışına yazdık abi.
Namespace'in dışında mı kaldı?
O iki şeyin arasına açın, iki parantezin arasına bir boşluk.
O zaman şunu da
Yani oraya yazacağım.
evet, sonra da console nokta readline diyerek de konsol açık halde bizi beklesin diye şey yapıyoruz. Şu parantez kapalı parantez, süslü parantez doğru yerde olmayabilir ama onu göreceğiz. Şimdi şuraya birinci işlem için şu kod bloğunu koymuştuk. Bunu ikinci işlem için de koyalım. Menü işlemi iki için de koyalım. Şurada bir eksiğimiz kalmasın. Şuraya da koyalım. Başlara bir satır atalım ki dip dibe gelmesinler. Şuradaki readline'ı kaldıralım. Tepedekinde de bir satır atalım.
Evet. Sonra ikiye koyduk. üçe koyalım. Şuraya yine kontrol bloğumuzu koyalım. dört nerede arkadaşlar? dört müydü? üç,
Listeye koyduk mu?
iki, dördü yapmadık mı biz?
Yapmışız. Burada ekleme,
bir, iki,
güncelleme.
üç, dört nerede? Ha, şu dört de burası. Else demişiz. Else zaten dördü de ekleniyor. Silme işlemimiz burada. üçün sonuna koymadık. dörde koyduk. üçe koymadık. Bu üç. Evet. If'in bütün bloklarına yeniden işlem yapmak ister misiniz sorusunu sorduk. Bu soruya verilen cevaba göre eğer evet dışında bir şey derse, yani programdan çıkmak isterse o noktada yeni işlem yapılacak mı değişkenini false'a çeviriyoruz. False'a çevirdiğimiz zaman ne oluyor? While içindeki şu true kontrolü yap. While ne yapıyordu? Bu kontrol true olduğu sürece bu değer dönüyordu. Bunu false yaptığımız an bu koddan çıkacak. Bu kod bloğundan çıkacak. Bu kod bloğundan çıkınca ne olacak? Gelecek en aşağıdaki şuraya düşecek ve teşekkür edecek kullanıcıya ve readline'la konsol açık bir şekilde bekleyecek. Bir daha e, sonlandıracak kendini. Evet, bir bakalım doğru yerlerine koyduk. Bir deneyelim. Ee, yeni bir kitap ekleyelim. Ne diyelim yeni kitaba? Ayşe, senden bir kitap alayım.
Hiç kimse sıradan değildir.
Hiç kimse sıradan değildir. Evet, kim yazar?
Markus Zusak.
Mar
Markus e, Kastamonu, Urfa, Sinop diye yazılıyor.
Suzak. Kastamonu, Urfa, Sinop. Öyle mi?
E, Markus Suzak.
Markus Suzak.
Evet.
Ama Kastamonu, Urfa, Samsun.
Mar'dan sonra.
Mar'dan sonra.
Mar K U S.
Ha, Markurs,
R yok.
Markur, evet. Sonra Sinop.
E, Suzak.
Zuzak, Z ile.
Suzak böyle mi?
S. Susak.
Böyle.
Evet.
Tamam. Yaklaşık kaç sayfa?
üç yüz civarı sanırım.
üç yüz. Tam basılmış bu kitap.
Ne zaman basılmış?
bin dokuz yüz seksen.
seksenler mi? bin dokuz yüz seksen diyelim.
iki bin iki.
iki bin ikiymiş. Ahmet internetten baktı.
Salladım.
Belki de biliyormuş gibi salladı ama neyse, bazı arkadaşlarımız bayağı bir kitap okuyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bunu yaptık. Kütüphanenize yeni kitap eklenmiştir dedi ama bize sormadı. Demek ki yanlış bir yere koyduk şeyi, kontrolümüzü.
Şimdi ekledikten
Gelelim, kontrol edelim. Hatamızı düzeltelim. Kütüphanenize yeni bir kitap eklenmiştir. Ha, şurada console readline'ı unutmuşuz tabii ki. O yüzden orada takılı kalıyor. C Sharp camiası bizi şu console readline eziyetinden kurtaracak inşallah bugün. Başka bir yerde var mı hata? Yok. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Tekrar yapıyoruz. Evet. üç diyelim. Kitap listeleme. Kütüphanenizin son hali aşağıdır diye listeledi. Fakat yeni bir işlem yapmak ister misiniz dediğinizde evet deyince tekrar yapmak istediğiniz işlemi seçin dedi. Bu sefer dört dedim. Silmek istediğiniz kitabın numarasını girin. altıyı giriyorum. Yeni bir işlem yapmak ister misiniz diye tekrar sordu. Bu sefer hayır deyince çıkması lazım. Çıktı ve kütüphane programı kullandığınız için teşekkür ederiz dedi. Evet arkadaşlar, burada temel olarak bir kod bloğunu belli bir koşul sağlandığı sürece, bu koşul kullanıcıdan alacağınız bir feedback, bir e, giriş olabilir. Belli bir koşul sağlandığı sürece o kod bloğunu sürekli çalıştırmak için kullanacağınız bir e, deseni göstermiş olduk. While döngüsü içine koyarak o kod bloğunu, o while döngüsünü kodun herhangi bir yerinde değiştirebileceğiniz bir boolean değişkene e, bağlayarak o kod bloğunu sürekli tekrarlatabilirsiniz. Programı açıp kapıyı kapamaktan kurtulursunuz. Ee, o kod bloğundan çıktığı noktada da kullanıcıya programı kullandığı için teşekkür eden bir e, çıktı basabilirsiniz ekrana. Bunun tabii farklı yöntemleri de var. Ama bunu while yöntemiyle yapmak e, en tercih edilen ve en doğru yöntem. Onun dışında başka yöntemler de var tabii. Hatta bir tane örnek göstereyim, aklınızda olsun. Ee, şurada başka bir yaptığımız çalışmayı açayım.
Programı sıfırdan yeniden başlatmak da bir yöntem. Ama tabii bu bizim e, arkadaşlarımız arasında böyle işleri e, çok doğru yapmayan arkadaşlarımız için kullandığımız yöntem de kasap yöntemi. E, çalışır mı? Çalışır ama doğru bir e, uygulama değildir. Burada onun kodunu da göstereceğim şimdi. E, şu komutu kullanarak System Diagnostic Process Start ve ondan sonra programın tam e, yolunu vererek programınızın C klasörü altında C diskindeki tam yolunu vererek e, tekrar başlatabilirsiniz. Bu kod yazdığınız programı tekrar başlatır. Çalışır mı? Çalışır. Ama her seferinde programı kapatıp tekrar başlatmak bizim jargonumuzda kasap yöntemidir. Onun yerine daha zarif, daha e, iyi yazılımcı yöntemleriyle çalışmak isterseniz şurada gördüğünüz gibi while döngüsü içerisinde e, bir boolean değişken üzerinden kontrol koyarak e, kod bloğunuzun istediğiniz kadar yenilemesini, yenilenmesini, istediğiniz noktada ise sonlanmasını sağlayabilirsiniz. Okey. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Artık C Sharp serimizi bu video ile en azından C Sharp giriş serimizi bu video ile şimdilik kapatıyoruz. Bundan sonra M V C ile ilgili videolarımızı çekmeye başlayacağız. Sorularınız ve yorumlarınız olursa lütfen yorum bölümünde bizlere iletin. Kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.